Şermin, iyi misin?
İyiyim Züleyha'cığım. Ben biraz heyecanlandım herhalde. Şimdi kızımın mutluluğunu görüyorum ya, onun heyecanı.
Anneciğim, heyecanlanacak bir şey yok. Sakin ol. Bizim keyfimiz yerinde, çok mutluyuz.
Harika. Ne mutlu size.
Öyle gerçekten. Yani her anne babanın hayali evladının mesut bir yuva kurması. Tabii.
Betül'cüm sen bundan çok sevdim. Bir parça daha vermemi ister misin?
Teşekkür ederim hayatım.
Ee Fikret'ciğim, sen bizi niye topladın bu akşam artık hadi müjdeli haberi verin.
Anneciğim biraz acele etmiyor musun?
Betül'cüm Şermin haklı. İnsanları daha fazla bekletmeyelim. Öncelikle geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Biz Betül'le bir karar verdik ve o yüzden sizi yemeğe davet ettik. Yazı beklemek istemiyoruz. Bir an önce evlenip yuva kurmak istiyoruz.
Öyle. Sizin için de uygunsa tabii.
Düğünü bir ay sonra yapmak istiyoruz. Ne dersiniz hanımlar? Lütfiye.
Bir ay sonra mı?
Daha fazla beklememizin bir anlamı yok. Bir an önce evlenmek istiyoruz.
Vallahi şahane haber. Ben çok memnunum, tebrik ederim.
Siz karar verdiğinize göre tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, mutluluğunuza o zaman.
Mutluluğunuza.
Ne güzel söylediniz Mehmet Bey. Mutluluğunuza Betül'cüm. Hep böyle aşkla bakın birbirinize.
Bir ay sonra evleneceğinize göre evinizi de tutmuşsunuzdur herhalde.
Evet evet. Ee, biz şehir merkezinde bir evde kalacağız bir süre. Ama sonrasında kendi konağımızı yaptıracağız Betül'e. Değil mi?
Sen nasıl istersen hayatım.
Betül işleri ne yaptın?
Aynı yerdeyim. Yaman Holding'le çalışmaya devam ediyorum hukuk danışmanı olarak.
Ha, Fikret'le belki konuşmuşsundur diye düşündüm. Çünkü onların da iş yerleri var ya. Belki oraya başlarsın diye düşündüm.
Evet evet biz konuştuk Betül'le bu konuyu. Betül Yamanlar'da çalışmaktan gayet memnun. O yüzden benim buna bir itirazım olamaz. Ee siz ne yaptınız? Ne zaman evleniyorsunuz?
Biz, bizim acelemiz yok Fikret'ciğim.
Züleyha ne zaman isterse.
Anladım. Nerede yaşayacaksınız? Demir'in konağında mı?
Bizim için fark etmez. Züleyha nerede oturmak istiyorsa orada otururuz.
Ne güzel. Allah mutluluğunuzu bozmasın.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Aa, iyi akşamlar.
Kardeşim Vahap Çukurova'ya yeni geldi. Biz de baş başa bir yemek yiyelim dedik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz daha fazla rahatsızlık vermeyelim.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Çınar, yavaş yavaş tatlı servisine geçelim. Tabii efendim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.